Bugün 5. gün hareketlerindeyiz. Yastık kullanacağız. Yastık belimizin tam ortasında olacak. Kalçamıza doğru bunu yerleştireceğiz. Yine ne yapıyoruz? Bel düzleşmesi için bazı hareketler yapacağız bugün de. Yine bugün de 5 dakikanızı ayırsanız yeterli olacaktır. Bu şekilde yani videoyu durdurup siz de küçük bir yastık bulabilirsiniz. Burada önemli nokta şu. Yastığı kalçaya doğru yerleştiriyorum. Sırt üstü uzanıp bekliyorum. Ama burada yastığın çok sert ve büyük olmaması gerekiyor. Sonuçta vücudumuzu yeni bir sisteme hazırlıyoruz. Ama bu hazırlanış sırasında çok sert bir yastık olursa, çok büyük bir yastık olursa ne olur? Vücudumuz tepki gösterebilir. Ağrı girebilir. O yüzden mümkün olduğunca hafif, yani yumuşak, küçük bir yastığı koyduk. 30-40 saniye kadar bekleyeceğiz. Sonra tekrardan kalkacağız. Zaten oturma pozisyonunda da ben size ne öneriyorum? Belinizin arka bölgesine bir tane yastığı koyup o şekilde durmanızı öneriyorum. Özellikle masa başı çalışanlar, bütün gün oturmak zorunda kalanlar için. Aynısı şey için de geçerli. Mesela yüksek saatler araba kullananlar için geçerli. Örneğin İstanbul'da yaşıyorsanız, işe de arabayla gidip geliyorsanız en aşağı bir yarım saat gidiş, yarım saat geliş, o da en asgari tutar İstanbul için. Küçük bir bel desteği işinizi görecektir. Aslında vücudu yeni bir sisteme hazırlamak çok zor değil. Günde 5 dakikalık kısa periyotlarla bunu başarabiliyoruz. Önemli olan süreklilik. Bu mantaliteyi kafaya yerleştirip ben bu belimdeki kavisi oluşturacağım, bunu yapmam gerekiyor diyerek inatçı bir şekilde her gün düzenli bir şekilde bunu yapmak. Özellikle çoğu zaman mesela spora gidenler, yazılanlar için de hani bir anlık gaza gelip birinci gün hevesle çok ağır bir spor da yapabiliyorlar ama devamına baktığınız zaman gidilmiyor genellikle. Şimdi ikinci harekette elleri yere koyduk bu şekilde. Kaldırıyoruz kendimizi. Kobra hareketi.
Aslında baktığınız zaman bir önceki hareketle bel desteğiyle beraber ne yapıyoruz? Beldeki kavis oluşumunu sağlıyoruz. Bu harekette de yine beldeki kavis oluşumunu sağlamaya çalışıyoruz. Aslında yaptığımız tüm hareketlerin amacı bel düzleşmesi olan bir bireyin bundan kurtulmak için işte yapması gerekenler, vücudu nasıl eğitmesi gerekiyorsa, örneğin kısalan kaslar var. Bunları buna göre esnetmek, uzatmak. Güçsüz kaslar var. Bunları güçlendirmek. Bir kere daha bu şekilde kendimizi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Eğer hala abone değilseniz aşağıdaki butondan, abone ol butonundan abone olmanızı öneriyorum. Düzenli olarak içerik paylaşıyorum YouTube'a. Yeni gelecek videolardan da haberdar olmak için YouTube'un beni size karşı önermesi için abone olmanızı öneriyorum. Üçüncü hareket bu şekilde Süpermen hareketi. Geriye doğru kalkıyoruz. Amaç burada neydi? Bel kaslarımızı güçlendirmek. Hatta bu hareketin bir diğer faydası aynı zamanda sırt kasları ve boyun kasları da çalışıyor. Bütün omurgayı koruyan çok önemli kaslardan bir tanesi olan multifidus adında bir kas var. Omurga için çok çok değerli. Bu kasın da güçlenmesini sağlıyoruz omurga yolu boyunca. Şimdi ikinci sete başladık. Bunu da 10-12 tekrar yaptıktan sonra bugünkü egzersizlerimizi de tamamlamış olacağız. Yarın görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.